Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım. Hop. Çanta yolda. Çanta yolda. Ya, yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Reis helalsin. Ya yazıklar olsun.
Sağda kaldım ama.
He aynen o.
İndi. Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bir düşman kaldı.
Çaktım. Bomba! Bomba!
Spike ortada düştü. Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Sen uçan sert düşer.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Son 30 saniye. Spike A'da düştü.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Nice.
Oğlum arkanda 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 köşe köşe köşe.
Benim kopya iptal.
Anam. Çok oku.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Nice oğlum.
Deli.
Oğlum adam gelmiş bile, ben oynamayacağım abi ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Helal lan. Ya önünde Renat, arkanda ya.
Çanta yolda. Çanta yolda. Benim kopya iptal.
uçtun lan.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ya.
Çanta yolda. Çanta yolda. Ben kaçar. Hop.
Oo, niye vuruyorsun?
Ben kaçar. Çanta yolda. Çanta yolda.
Spike B'de
Atacak.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Bomba! Biri indi.
Bir düşman kaldı.
Bomba!
Tertemiz.
Çanta yolda. Çanta yolda. Bariyer. Pembeye hazır mıyız?
Cehennem.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Söndü.
Şaşkın vuruldu. Patlat şurayı.
Bomba. Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Alda düşman görüldü. Ay ay. Bomba! Dolduruyorum.
İçeride sen
Bir düşman kaldı.
Bir düşman kaldı.
Dikkat dikkat. Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum neden gelmiyor?
Ah, İyileştiriyorum. Yerde. Benim kopya iptal.
Bir düşman kaldı.
Güm. İyileşmem gerek. Çanta yolda. Ortada düşman görüldü. İyileştiriyorum.
Şuraya baksana sen. Geliyor buraya.
Ya yine geldi bana tek attı ya oradan.
Bir düşman kaldı.
Yüksekten Çanta yolda.
Allah'ım.
Çanta yolda.
Allah.
Çanta yolda.
Vur kanka lan. Vur vur adama yardım.
Benim kopya iptal.
Aç bak bakalım.
Bomba! Söndü.
25 vurdum.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Heaven kanka last CTR bas çöz.
Aldım.
Kalkma.
Bir daha köprü.
Koru adamı, adamı koru.
Nice takım be.
Yes be. Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Oğlum atmasaydı.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak ya.
Daha da kalmadı. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Hadi bakayım. Spike taşıyıcısı düştü.
Spike ortada düştü.
Kafadan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hat-trick. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Oh dört.
Aa.
Bomba. Yes be. Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ultim hazır. Çanta yolda. Çanta yolda. Çok be.
Ben bir çevireyim onu.
Sağda, sağ yakın.
Rengarenk bariyer.
Spike'a getir.
Hadi bakayım.
Gelsene şunu.
Bir önümde.
Diğerinin adı
Bir düşman kaldı.
Arka geliyor.
Ultim hazır. Bomba!
Nice.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne diyorsun?
Nice.
Hat-trick.
Son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Tek tabanca.
Nice.
Ya abi ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Vuramıyorum ya.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Başlayalım.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Burası. Ultim hazır. Dolduruyorum. Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
TP'de.
Bomba! Daha da kalmadı. Solda.
Spike A'da düştü.
Bilmiyorum ki beni vururken seni vurdu yanlışlıkla işte.
Eğlenmeye hazır mıyız? Fırlattım. Attım. Jet'i indirdim. Bomba!
Bir düşman kaldı.
Biri indi.
Aga site niye boş bırakıyorsunuz ya?
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Helal be.
Bana salmayan gel, bana salmayan gel.
Çıt çıkarmam.
Tertemiz.
Jet'i indirdim. Yerinde. Hadi bakayım. B'de düşman.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
İndi.
Reis kanka hile kapat.
Ne hilesi oğlum?
Spike aldım. Daha da kalmadı.
Ben şu an.
Kay gitti.
Adam tipi atmış ya.
Mıhladım.
Bir düşman kaldı.
Long'da salak ya.
Bir can. Bas bir can.
Bomba! Bu sonuncusu.
Şu eğimlere bak
Bariyer kuruldu. Söndü. Yes be!
Bir düşman. Bir düşman kaldı.
Oy! Biraz soluklu. Çanta yolda. Çanta yolda.
Koş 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 bekleme.
Çanta yolda. Çanta yolda. Mıhladım. Bariyer. Başka?
Kızdım ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi Neon geldi.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Çanta yolda.
Tek tabanca.
Başka?
Helal.
Oye! Canavar geliyor.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Arkamda
Çanta yolda. Çanta yolda.
A'da düşman görüldü.
Çanta yolda. Çanta yolda. Biri indi. Çanta yolda. Çanta yolda.
A'da düşman görüldü.
İndi. Çanta yolda.
Spike A'da düştü.